Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size elektrik elektronik deney setini tanıtacağız. Şu an içine bir bakalım. Böyle parçalar var işte. Daha önce devre yapmıştık da. Sonra iç, iç, içine bakınca şöyle beş metre kablo var. Biz bunu kestik. Sonra şöyle iki tane lamba çıkıyor. Bir de bu devrede kullanacağız. Sonra otuz tane şundan çıkıyor. Bunun adı sıkıştırma pili bu arada. Sonra bir tane buton. Sonra böyle kablo. Sonra şöyle bir direnç. Sonra transistör var. Gece gündüz sensörü var. Pardon, kablo düştü de. Sonra şöyle bir tane ledimiz var. Bir, bir tane bir K direnç ve bir tane yüz on direnç var. Bunları toplayalım. Sonra devreye başlayalım. Bu arada iki tane pille çalışıyor devre. İsterseniz adaptörle de sıkıştırabilirsiniz. Ama üç volt, üç voltla çalışıyor. Görünmemişim, bir de şöyle bir tane rüzgar sensörü var. Bir de şöyle bir devre yapacağız yani. Bunun kırk tane devresi var yani. Onları da daha sonraki videolarda göstereceğiz. Sonra burada bir yazılar falan var yani, açıklamalar var. Şurada da devrenin alt dev, dev burada bir de resmi var. Şimdi devreye başlayabiliriz.
Devrenin adı basit elektrik devresi. Artıdan kabloyu koyuyoruz ve bir sıkıştırma piniyle kapatıyoruz üzerini bastırıp. Sonra ışığı koyuyoruz, yani lambayı. Onu da kapatıyoruz. Şu biraz. Şimdi de eksiden bağlıyoruz. Aynı şekilde. Orada lambanın artısı ve eksisi fark etmez. Bu anahtardan basıyorsunuz normalde, devre bitince açıyorsunuz ama açık kalmış. Böyle işte. Bir sonraki devrede görüşürüz. Abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.